Karpuzları hepiniz bilirsiniz. Yani güzeli mi kötüsü mü ayırt etmek zor olur. Ama bu videoda göreceğiniz karpuz en kötüsü. Etkileyici bir giriş ama gerçekten öyle. Figürleri ortada bulunan barın üstüne çıkmayacak şekilde dolduran normal bir oyuna benzeyen bir oyun. Ama sonrasında çılgınlaşan bir oyun. Bu videoda bu oyunu oynayacağız ve tüm gizemlerini çözmeye çalışacağız. Eğer devamı gelirse ve devamını isterseniz abone olun ve bu videoya 10.000'den fazla beğeni atın. Hazırsanız başlayalım. Ve boom. Aha, müzikle başlıyor, tamam. Tatlı bir oyun ve neden burası Çince? Burada ne yazdığını biliyorum abi. Abone olun yazıyor. Şurada da like atın yazıyor da gözükmüyor. Neyse, boş verin. Şimdi bu bir ne yani, bu ne? Bak şu bir ananas, şu bir karpuz. Sıra sıra bunları birleştirerek ha okey. Bunları birleştirip bir şey yapacağız. Bunları birleştirip bir şey yapacağız ve en sonunda buna ulaşacağız. Karpuz, evet, karpuz yapacağız. Çok güzel. Evet, karpuzları herkes sever. Bu sıcakta güzel gider. O zaman çilek. Tamam, çilek buraya düştü. O zaman bu ikisi birleşsin. Boom. Bu ne lan, elma oldu. O zaman bunu da buraya atalım. Şimdi şey geldi. Bu ne? Bu üzüm. Üzüm diyelim, tamam mı? Şununla şunu da birleştirdik. Bu abiyle bunu da birleştirdik. Sonra bir tane şuraya atalım. Şu arada kalmasın abi. Aha, bununla bunu birleştirdik. Siz de birleşin, tamam işte bu. Tamam, yine şunu şuraya atalım. Birleştirip birleştirip hepsini birbirine Ahmet Bey, Mehmet Bey takı, o tarz bir şey olacak. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi bunları birleştirdik abi. Şu ikisi de birbirine dokunsa güzel olurdu. Arasına girdim bak. Sevenleri ayırma üzüm. Şu da şunun oraya gelsin. O abi böyle bir şey olamaz. Tamam. Sen de şöyle birleş. Tamam, sen de şöyle birleş. Tamam, sen de şöyle birleştin. Oo, bayağı büyük oldu. Tamam abi, sen de şununla birleş. Güzel gidiyoruz. Şu an güzel gidiyoruz. Bayağı hepsi birbirine birleşiyor. Şimdi bununla bu birleşecek. Tamam, bununla bu birleşsin. Şu sarıdan. Aa, tamam, güzel. Çok güzel hatta. Bize abi. Tamam, bunlardan da güzelce yapıyoruz. İkisi birleşince güzel bir şey çıkacak ortaya. Oyunun mantığını anlamışsınızdır yani. Oyunun mantığı bu ama oyunda bir şeyler oluyormuş sözde, bilmiyorum. Görücü. Oo, ananas yaptık. Tam sen de sen birleşsin. Okey, güzel bir şey çıkacak sandım ama bir şey çıkmadı. O zaman ikiniz birleştiniz. Tamam. İkiniz bir dokunsanız da bir temas edin ya. Bir temas edin. Hadi hadi, işte bu. Tamam, güzel. Güzel gidiyoruz bu arada. Bak şu sınırı aşmaması lazım arkadaşlar. Oyunun olayı o. Allah. Onu oraya attığımız kötü oldu. Evet. Bayağı kötü oldu onun orada olması. Ben bu oyunda en kötü oyuncusu falan mıyım kardeşim? Tam şu çileğe şu uçtan değse her şey çok güzel olacak da işte. Tamam çilek, sen şununla birleştin. Sen bununla birleştin. İşte bu. No, hiçbir şey olmadı. <laughs> Şu kırmızıdan yapmamız lazım. Tamam, sen de sen birleştin, güzel. Lan ne oluyor? Havaya uçuyor bunlar, bir şey oluyor. Tamam, sen gel abi. Tamam, siz ikiniz birleştiniz. Siz ikiniz birleştiniz. Ortaya hiçbir şey çıkmadı. Çok güzel. Abi şuna erişmemiz lazım. Şuna erişmemiz lazım hızlıca. Şu an orası çok sıkıntı. Bayağı daraldı orası. Şuraya atalım da. Tamam, siz de birleşin aga. Tamam, hepsi birbirine birleşiyor. Tamam, seni de aradan çıkardı. Öyle olmaz ama bak. Abi şu an çok kötü gidiyor, onu fark ettiniz mi? Hayır, şunu atsam çok, çok daha mantıklıydı. Bir tık yanlış yaptık orayı. Şu an çok kötü gidiyor. <laughs> Sıkıntı yok abi. Sınırı aşmamız lazım tabii ki. Şunu şuraya bir rahatlatalım.
Abi çilek ciddi misin? Çekil be. Heh. Oh abi değmen lazım hadi. Şu araya... Abi şaka mı bu oyun? Bu oyun bir şaka mı? Bu oyun bir şaka mı abi? Heh tamam güzel. Güzel gidiyor abi. Siz deyin birbirinize. Şurayı genişletmemiz lazım acilen. Buraya acilen genişletmemiz lazım çünkü çok kötü gidiyor şu an. Tamam birleştir. Abi şu ikiniz bir değseniz birbirinize o kadar güzel olacak ki. Ama olmuyor işte maalesef. Sınırı geçmememiz lazım. Çok korkuyorum sınırı geçeceğiz diye. Aralara dolduralım bari, yapacak bir şey yok çünkü. Abi bu da buraya düştü. <laughs> Ya şaka mı bu oyun? Şu an çok kötü gidiyor, onu fark edenler. Evet sanırım. Aa güzel güzel güzel. Senle de sen birleş. Senle de sen birleş. Şu an çok kötü gidiyoruz ama sıkıntı yok. Abicim siz ikiniz birleştiniz. Burada güzel bir aile kurdunuz. İşte <laughs> ne alaka, ne oldu? Aa şunu şuradan yok ederse değdi. Özür dilerim. Ulan şu an daha da kötü. Ha tamam azaldı, aşağı doğru düştü tamam. Abi her şey karpuza dönüştü. Bu karpuzlarla oyunun bitmemesi lazım. Yani şurayı aşması lazım. Ve bayağı kötü duruyor şu an. Halimiz bir tık kötü. Abi şu an çok kötü ilerliyorum bu arada. Sola düşse daha güzel olacaktı. Lan bunda bu aynıymış, fark etmedim. Tamam ikiniz birleşin. Aga düş şuraya. Heh tamam. Senle de sen birleş. Senle de sen birleş. Sonra birbiriniz birleşin. Bir şeyler yapın artık. Çok kötü gidiyor. Tamam ikiniz birleştiniz aga. Niye bu kadar küçük bu ya? Tamam ikiniz birleşin. İkiniz yine birleştiniz. Sen de sen aynı boydasın bence. Ya değilmiş. Lan temas edin ha. Tamam tamam. Düş araya düş araya düş araya düş. Aga araya düşmesi lazım onun. Şuraya bir atalım. Bunlardan biri. Heh, aynen. Şunu da şuraya attık, birleştirdik. Oğlum şu an oyuna bir şey oldu ve burada bir şeyler yazıyor abi. Ne yazdığını bir benim kameram. Umarım şöyle video boyunca böyle konuşmuyor durumdur. Konuşamıyorum. <laughs> Aga şu an şunun geçmemesi lazım ve çok kötü gidiyor. Onu fark ettiniz mi? Lütfen öyle bir şey olmasın. Öyle bir şey olacak gibi duruyor da neyse. İkiniz birleşin aga. İkiniz birleşin. Tamam güzel gidiyor. Sen de sen bir... Evet birleşmiyorlarmış. Çok kötü. Şu an sanırım sona geliyoruz yavaş <laughs> yavaş. Kral senle sen aynı boydasınız. Güzel. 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 Birazcık açtık arayı. Senle de sen aynı boydasın. Senle de sen aynı boydasın. Senle de sen aynı boydasın. Şu an var ya en ucunda oynuyoruz. Yani çok sıkıntıdayız. Ciddi anlamda çok sıkıntıdayız. Sizin artık birleşip bir şeyler yapmanız lazım yani. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yoksa patlayacağız. Tamam güzel. Güzelce açtık orayı. Sen de sen birleştin. Bence bir düşün. Yoksa patlayacağız abi. Abi düşmeleri lazım. Aga bunu buraya atarsam bu büyüyecek. Oğlum bununla bu aynı değilmiş. Oh tamam aşağı düşmen daha iyi kardeşim senin. Bununla hiç aynı boyda olan da yok. Şuraya atalım. Şu an var ya çok kötü durumdayız. Sen de sen birleş. Sen de sen birleş. Ama ah, tamam güzel. Kral sen de sen birleştiniz. Sen de sen birleşirsin de bizim için daha kötü olur gibi geldi burası. Abi gideceğiz. Çok gideceğiz şu an. Hayır. Lan hepsi kocaman bir de büyümüyorlar. Lan düşün aşağı doğru düşün. Şu her şeyi kapatıyor var ya şu. Lan sen ne desen aynı boydasınız sandım. Hadi işte bu. Tamam bayağı açtık. Kral bozulma. Tamam güzel. Bunu buraya atarsam buradan oyun kurarız. Sanki futbol oynuyorum. Tamam birleştiniz çok güzel. Nasıl hala kurtarıyorum hiçbir fikrim yok ama. Yani şu an ucundayız. Ciddi anlamda ucundayız. Bunda bu aynı boyda değilmiş, evet onu fark ettim. <laughs> Hayır. Sona geldik. Sona geldik evet. Şu araya düşer misin kral? <laughs> Tamam siz büyüyün. Evet sanırım şu an son aşamalardayız.
Bir şansımın daha olduğunu düşünüyorum ve ona göre buradan karakterleri, yani bu oyun şeyler, meyve, Allah belasını versin, bir şunu koyacağım, hepsi tuzak gibi çekiyor kendine. Heh, birleşin siz orada. Sonra siz birleşin aga. Sonra sen birleş aga. Sonra ikiniz birleşin aga. Çok güzel. Nice. Ya çok kötü denk geldi orası var ya, ondan dolayı böyle oldu. Sıkıştılar birbirlerine. Şimdi kral seni de şuraya attık, tamam mı? Seni de şununla birleştirelim, bir kanka olun siz orada. Güzel. Çilek abiyle de sen birleş. Sonra şu aranıza bunu atalım. Çünkü bu kırmızıya dönecek. Sen de buna döneceksin. Güzel. Güzel. Tamam, sen de buna dönüştün. Biz bir daha jumpscare yiyeceğiz bu arada. Ondan korkuyorum birazcık. Siz ikiniz kırmızı oldunuz. Birleştiniz. Güzel. Pembeyle pembe birleşince ne olacak acaba? Çok merak ediyorum. Görmemiz lazım. Deneyip görmemiz lazım aga. Tamam. Sen buraya düştün. Şuraya bir dengele kral. Orayı birleştireceğiz şimdi. Kırmızıya dönecek bu. Dön bakayım kırmızıya, güzel. Şimdi siz de burada birleşin, kaynaşın aga. Şunla. Güzel. Burada kırmızı abiden oldu. Şu an biraz sıkıntıdayız sanırım. Bilmiyorum. Tamam, güzel. Burayı da bir düzeltelim abi güzelce. Güzel. Ananas yaptık. Tamam, ananas yapmıştık daha önce. Her yeri kaplayan buydu zaten. Her yeri kaplıyordu ya. Gel aga, sen de birleştin. Çok güzel. Her şey karpuza döndüğünde sıkıntıya girmeden önce şurayı güzel birleştirmemiz lazım yani. Mesele o. Şimdi abi seni de birleştirdik. Kırmızı yaptık. Hepiniz birleştiniz, pembe oldunuz. Güzel. Buraya da bu abi koyduk. Bu da burada büyüsün ki. Ayda bu olmadı işte. Şuraya hemen küçültmemiz lazım. Lan değin birbirinize. Değin birbirinize. Aa, değmiyorlar. İyi, o zaman böyle yapacağız. Maalesef. Kötü oldu. Orası biraz kötü oldu. Çok küçülttü orayı fark ettiyseniz. Şu an orası birazcık sıkıntı. Sıkıntı ötesi hatta. Sıkıntı ötesi bir şeye dönüştü orası. Yapacak bir şey yok. Buradan büyüteceğiz. Lan değ birbirine değ. Heh. Tamam. Heh. Açtık ne güzel orayı da çok bir işe yaramadı. Şundan yapmamız lazım bizim acilen. Tamam, bundan yaparız. Kırmızı yapacağız şimdi şunu. Değdiniz, güzel. Sen de yapalım. Bu oyun beyninizin %100'ünü kullanmanızı istiyor ama. Evet, çok güzel. Çok güzel gerçekten. Şu araya koysak mı bilmedim. Aha güzel, açtık orayı. Lan birbirimize değin ya. Şu iki aşıkla iki aşığı bozmamak lazım. O yüzden tam ortalarına atıyorum. Aga siz de büyüyün orada. Ah işte bu iki tane ananasımız oldu. Yer açıldı, o anlamda güzel arkadaşlar. Yerin açılması güzel. Şunu da şuraya yollayalım. Aniden jumpscare yersem çok korkarım. Bunu da koyduk. Kırmızılar da birleşti. Ya şunu yok etsek var ya çok güzel. Şu ananastan yapsak bir tane çok güzel olacak. Gel aga sen de böyle ol. Tamam, iki kırmızı bir değseniz birbirinize şu an çok güzel olacak da. Ya bana inat mı yapıyorsunuz bunu? Hiç yakıştıramıyorum. Hiç yakıştıramıyorum. Tamam, bir sürü kırmızıdan oldu da yani o kadar tilt noktalardaydılar ki yani oyun bilerek bunu yapıyormuş gibi. Heh, kocaman oldular. Güzel. Güzel, seni de birleştirdik. Kırmızı yaptık, sen de birleştin. Şu pembeden yapmamız lazım bizim acilen. Acilen pembe abiden yapmamız lazım. Ona göre yerleştirsek güzel olur aslında pembe abiye göre. Pembe abi yakacağım bizi gibi de. Tamam, seni de birleştirdik. Seni de birleştirdik. Seni de bir... <gasps> Bir anda gelince korktum yani normal olarak. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şimdi buna göre ayarlamamız lazım. Tamam, şunu şuraya attık. Şunu şuraya attık. Güzel, oyunu şimdi biraz daha biliyoruz ya, o anlamda güzel. Bunu da buraya attık. Büyüttük burayı. Şuraya bir tane atalım. Bu abi hiçbiriyle aynı boyda değil. At şuraya takılsın. Ha, şu bununla aynı boyda, güzel. Sen de sen aynı boydasın. Sesler çok sinir bozucu değil mi arkadaşlar?
Diye ses geliyor. Tamam, güzel gidiyoruz şu an. Bu oyunu çözdük gibi geldi bana. Evet, attığım şeye bak. Bayağı güzel çözmüşüm oyunu. Bunların hiçbiri alakasız değil. Hepsi alakasız. Çok güzel. Şu araya bir tane atalım. Abi sen senle birleş. Sen senle birleş. Güzel. Orada bir aile oldunuz. <laughs> Güzel oldu. Tamam, seni buraya depoluyoruz. Bu oyunu bitirirsem çok komik olmaz mı? Ya şunun da üstünü görmek istiyorum şu an ben. Ve sanırım göreceğim. Evet, bayağı göreceğim gerçekten. <laughs> Tamam, şunu bir tık daha büyütürsek bu iş bizde abi. O yüzden buraya koymamız lazım. Şundan lazım bize. Abi bundan tamam. Hadi şuraya doğru git, şuraya doğru git. Hayır. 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 Bu olmadı işte. İşte bu olmadı işte. Aga çok iyi. Çok iyi de sen bunun aynı boyda değilsin. Bundan lazım buna. Bundan lazım. Bu abinin oraya gitmesi lazım acilen. Acilen bunun oraya gitmesi lazım. Tamam, siz bir büyüyün burada. Bir aile kurun burada aga siz. Tamam, sen seninle aynı boydasın. Tık. Sen de bununla aynı boydasın. Tık. Şu arayı bir açalım ama. Şu arayı bir açalım ama. Şu an yine kötü gidiyoruz. Güzel, orayı açtık. Şu araya girsin. Büyüyecek orada o. Hatta bu bununla bir... Lan aynı değilmiş. Lan ne yaptım ben? Tamam güzel. De kötü. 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 Çok kötü. Çok kötü. Şundan lazım bize. Bu bunun aynı boyda mı? Lan bir küçüğü lazım bize. Bir küçüğü. Oo, ne yaptım? Bayağı bir güzel bir şey yaptım yanlışlıkla. Tamam güzel. Güzel. Yanlışlıkla güzel şeyler yapmak güzeldir arkadaşlar. Durumu inşallah daha da kötüleştirmem. Hiçbiri bunun aynı boyda değil. Çok güzel abi. Evet, bir tık kötü oynadık. Buraya da sıkıntı yok. Burayı halledeceğiz abi. Hayır. Ya izin ver de o. Heh, tamam. Tamam, sen de birleştin. Sen de birleşecek kimse yok abi. Sen kal burada. Güzel. Güzel. Şunu büyütmemiz lazım. Bu abiyi büyütmemiz lazım ki işte bu. Bir tık daha büyütmemiz lazım bunu da. Bunun buraya kayması kötü oldu biraz. Aa, buraya buradan beslersek belki bir şeyler yapabiliriz. Aga siz de büyüdünüz. Sanırım bir tık kötü gidiyor her şey şu anda. Şu an bir kurtarıcı lazım buraya. Süpermen lazım buraya acilen. Acilen Süpermen'e ihtiyacımız var. Deyona. Deyona işte bu. Sen de buna... Aa, siz aynı değilsiniz, özür dilerim. Sen aynısın ama sen aynısın. Çok güzel. Kurtaracağız buradan, kurtaracağız. Sanki satranç oynuyormuş gibi hissediyorum kendimi şu an. Şuradan şunu büyütürsek tüm her şey çözülür var ya. Ama ona göre ayarlamamız lazım. Sağa düş. Güzel. Sağa düş. Güzel. Sen bununla birleş. Sen bununla birleş. İkiniz birleş. İkinizin birleşmesi lazım bu noktada. Bu noktada iki dost birleşin. Güzel. Bu abinin şu araya düşmesi güzel olabilir bizim için de. Bir tık kötü oynadık orayı. Yapacak bir şey yok. Kötü gidişatı düzeltecek bir şey var, o da bu. Kral ikinizden biri aynı boydasınız, onu fark ettim. Sen hayır yapma, yanlışlıkla yaptım onu. Şurada iki tane yapar mıyız aga? Tamam, sen bununla aynı boydasın. Ama bu olmadı işte. Bu olmadı işte. Oo işte bu. Tamam, bayağı bir alan açıldı. Şunu bir tık sağa çeksek her şey düzelir. Onda nasıl yapacağız biliyor musunuz? Bununla bu aynı boyda değilmiş. Buraya attık. Bunlar büyüdü. Bununla bu aynı boyda değil. Çok güzel. Ama sen... Aa neyse tamam. Daha iyi, daha iyi, daha iyi, daha iyi. Ben buradan... Aa güzel. Onun oraya düşmesi çok güzel oldu var ya. Çok iyi gidiyor şu an. Şunu şurada büyütürsek güzel yer açarız. Bu abi git yer kapla oraya. Çok güzel. Sen de buraya yer kapla. Sen bununla aynı boydasın. Sen bununla aynı boydasın. Sen de bu ortadaki abiyle aynı boydasın. Güzel. Sen de bununla aynı. Ama artık aynı boydasınız da sığamamanız bir tık kötü oldu bizim açımızdan abi. Kral bir tık büyük ver de şurayı kurtarak ya. Hayır lan, değsenize birbirinize. Niye böyle bir şey soktun ki beni şimdi ya? Bari büyü. Hayır ya, nasıl game over? Ben buradan daha kurtarabilirdim. Hayır.